Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi coşturacak, heyecandan yerinizde duramayacaksınız. Bir saniye bile kaçırmayın çünkü hazırladıklarımız sizi gerçekten şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile bas ve bu büyük aşkı birlikte yaşayalım. Hadi bakalım. Atalanta, Ademola Lookman'ın yerine Galatasaray'dan Yunus Akgün'ü istiyor. Sezon öncesi transfer dedikodularının merkezinde Ademola Lookman vardı. Inter Milan'ın ilgisi gündeme gelse de transfer dönemi kapanana kadar somut bir adım atılamadı. Ancak İtalya Serie A ekibi Atalanta şimdiden Lookman'sız bir sezonu planlamaya başladı ve gözü Galatasaray'ın yıldız kanat oyuncusu Yunus Akgün'de. Bu sezon sadece yetmiş altı dakika sahada kalan Ademola Lookman, özellikle Inter Milan'a transfer olmak için antrenmanlara çıkmamasıyla dikkat çekmişti. Ancak Atalanta, İngiltere doğumlu oyuncuyu başka bir İtalyan takımına satmama kararlılığını korudu. Bu durum, kulübün Lookman'sız bir gelecek için şimdiden planlar yapmasına yol açtı. Atalanta, Lookman'ın yokluğunda takımı sırtlayacak isim olarak Yunus Akgün'ü düşünüyor. Bu sezon kulüp ve milli takımda henüz gol katkısı sağlayamayan Nijeryalı oyuncu, Serie A ekibinin elini güçlendirecek bir teklif gelirse yollarını ayırabileceği isimlerden biri olarak görülüyor. Galatasaray ise Lookman'a ilgi göstermiş ancak kiralama ve satın alma opsiyonu içeren teklif Atalanta tarafından kabul edilmemişti. Sezon sonunda ise her iki kulüp iki bin yirmi dört C A F yılın oyuncusunun Victor Osimhen ile Galatasaray'da buluşmak istemesi durumunda direkt bir takas anlaşması üzerinde uzlaşabilir. Foot İtalya'nın N T V Spor'a yansıttığı habere göre Atalanta, Yunus Akgün transferini iki bin yirmi altı Dünya Kupası öncesindeki ara dönemde tamamlamak istiyor. Türk futbolunun gelecekte Dünya Kupası'nda büyük bir başarı elde edebileceği düşüncesi, Yunus Akgün'ün performansına bağlı olarak transfer bedelini yükseltebilir. Öte yandan Galatasaray'la dört yıllık yeni kontrat imzalayan yirmi beş yaşındaki Yıldız, Atalanta'nın önündeki en büyük engellerden biri olarak öne çıkıyor. Rapora göre eski Leicester'lı oyuncu Atalanta'nın transfer listesinin en üst sırasına yerleşmiş durumda, fakat transferin nasıl şekilleneceği henüz net değil. Yunus Akgün'ün güncel piyasa değeri on beş milyon euro olarak belirtiliyor. Ancak Cimbom Aslan, Atalanta ciddi şekilde ilgilenirse bu bedeli iki katına çıkarmayı düşünebilir. Yunus Akgün'ün Atalanta yolculuğu hem Galatasaray hem de Türk futbolu için önümüzdeki dönemde heyecan yaratacak gibi görünüyor. Bu transfer sadece bir oyuncu değişimi değil, aynı zamanda takımın hücum hattını yeniden şekillendirecek bir hamle olabilir. Galatasaray taraftarları genç yıldızlarının Avrupa'nın önemli liglerinde boy gösterecek olmasının heyecanını şimdiden yaşamaya başladı.
Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, Rodrigo de Paul'u radarına aldı. Futbol dünyasında son günlerde konuşulan dedikodulara göre Galatasaray, Arjantinli yıldız Rodrigo de Paul'u gelecek transfer döneminde kadrosuna katmayı ciddi şekilde düşünüyor. Inter Miami forması giyen De Paul halen Atletico Madrid'den kiralık olarak oynuyor ve bu durum sarı kırmızılılar için büyük bir fırsat olarak değerlendiriliyor. Teknik ekip ve yönetim hem sportif hem de ticari açıdan bu transferin kulübe büyük katkı sağlayabileceğini düşünüyor. Rodrigo de Paul sadece yeteneğiyle değil, aynı zamanda oyun zekası ve sahadaki liderliğiyle de tanınıyor. Galatasaray'ın teknik ekibi orta sahaya hem yaratıcı hem de mücadeleci bir isim kazandırmak istiyor ve Arjantinli yıldız bu profil için ideal adaylardan biri olarak öne çıkıyor. De Paul'un pas arası, top kapma yeteneği ve oyun kurmadaki becerisi takımın oyun sistemine doğrudan katkı sağlayabilecek nitelikte. Ayrıca deneyimiyle genç oyuncuların gelişiminde de kritik bir rol oynayabileceği düşünülüyor. Inter Miami'deki kiralık sözleşmesinin bu yıl sonunda sona erecek olması Galatasaray için önemli bir avantaj olarak değerlendiriliyor. Kulüp, Atletico Madrid ile temas kurarak De Paul'un transferi için ön hazırlıklara şimdiden başlamış durumda. Özellikle maliyet ve transfer stratejisi konusunda Galatasaray yönetimi detaylı planlamalar yapıyor ve oyuncunun takıma katılımı için her ihtimali masaya yatırıyor. Galatasaray taraftarları için bu haber heyecan verici bir gelişme. Dünya futbolunda kendini kanıtlamış bir oyuncunun sarı kırmızılı formayı giymesi hem Süper Lig'de hem de Avrupa hedefleri için büyük bir güç olabilir. Taraftarların sosyal medyada ve forumlarda yaptıkları yorumlar bu transferin yaratacağı etkiyi gözler önüne seriyor. De Paul'un gelişi stadyum atmosferini de olumlu yönde etkileyebilir. Özellikle orta saha rotasyonunda derinlik arayan Galatasaray, De Paul'un tecrübesinden maksimum faydayı sağlamayı planlıyor. Oyuncunun şut yeteneği, pas arası, oyun görüşü ve set hücumlarındaki etkinliği takımın hücum hattına ekstra bir kalite katabilir. Ayrıca De Paul'un uluslararası deneyimi genç oyuncular için de önemli bir referans olacak ve takımın mentalitesini güçlendirecek. Bu Galatasaray'ın uzun vadeli planları için de kritik bir hamle olarak değerlendiriliyor. Kulüpteki kaynaklara göre şimdilik resmi bir teklif yok. Her şey sadece gözlem ve planlama aşamasında.
Ancak futbol camiasında dedikodular hızla yayılıyor ve bu durum transfer dönemine kadar sıcak kalacağa benziyor. Galatasaray yönetimi bu transferi gerçekleştirebilmek için finansal planlamalarını ve takım bütçesini detaylı olarak değerlendiriyor. Yönetim, oyuncunun bonservis bedeli, maaş beklentisi ve ek maliyetleri için çeşitli senaryolar üzerinde çalışıyor. De Paul'un Galatasaray'a gelmesi sadece sportif değil, aynı zamanda taraftar motivasyonu açısından da büyük bir etki yaratabilir. Sarı kırmızılı taraftarlar böyle bir yıldızın takıma katılmasını uzun süredir bekliyor. Taraftar grupları sosyal medyada transferle ilgili kampanyalar başlatmış durumda ve bu da yönetimin işini kolaylaştırabilir. Takım içindeki rekabetin artması diğer oyuncuların performansını da yükseltecek bir unsur olarak öne çıkıyor. Şu anda her şey spekülasyon aşamasında olsa da Galatasaray yönetiminin bu transferi ciddi olarak düşündüğü iddiaları futbol severlerin heyecanını iyice artırıyor. Rodrigo de Paul gerçekten sarı kırmızılı formayı giymeye değer mi? Bu soru önümüzdeki haftalarda resmi adımlar atıldıkça yanıtını bulacak gibi görünüyor. Eğer transfer gerçekleşirse Galatasaray'ın orta sahası ve hücum organizasyonu tamamen değişebilir. Takımın oyun temposu artabilir ve tüm kulvarlarda çok daha iddialı bir hale gelebilir. De Paul'un sahadaki liderliği Galatasaray'ı bir üst seviyeye taşıyabilecek en önemli hamlelerden biri olabilir. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.